Evet arkadaşlar, Ala Türkiye'den kardeşim geldi. Nasıl buldun kümeslerimizi, yerimizi?
Abi vallahi geçen senin o geri dönüşüm mekanındaki yerden çok çok daha iyi.
Evet.
Acayip hoşuma gitti. Sistem falan çok güzel yapmışsın.
Değil mi?
Eline emeğine sağlık.
Beğendin. Yarın da kuşumuzu uçuracağız inşallah.
Yarın sabah kuşumuzu uçuracağız.
Hem kupaya hem senin kanalına.
İnşallah sabah sabah beş altı gibi abi Ala Türkiye bir şey değil mi? Çoğu kupadan daha çok şey yapıyor.
Değil mi?
Kitleye ulaşıyor.
Evet.
Tescil bir güvercinin tescillenmesi için Ala Türkiye şart demeyelim de güzel oluyor abi.
Şart diyorsun. <laughs> Sağ ol, sağ ol.
Senin de eline emeğine sağlık. İnşallah yarın güzel bir kuş izleriz.
Teşekkür.
İzleyicilerimizle de buluştururuz.
İnşallah orada o kupada da iki tarafta da birinciyiz. İnşallah bu kuşumuz kendi rekorumuzu yine korar.
İnşallah, inşallah.
Benim kardeşimin bir kardeşimin adına uçuracak. Ben şu an orada birinciyim. İnşallah o kuş öbür kuşumuzu geçer. Aynı kuş. İkisi de ikisi de mavilerimden uçacak.
İnşallah. Vallahi heyecanla bekliyorum. İstediğim şu abi, inşallah izleyicilere öyle bir kuş izletiriz ki altın harflerle adımızı aratır.
Vallahi kuşumuz oynuyor. Oynuyor. yirmi yirmi beş tane yapıyor. Güzel mesafeleri de var. Bakalım nasip.
Nasip abi, hayırlısı olsun.
Bu buradan da Ankara'ya selam olsun Osman abiye.
Evet. Osman Erbaş'a, Alihan Erbaş'a, Anılcan Erbaş'a ve Ala Türkiye'yi izleyen, bize destek olan herkese bolca selam olsun.
Herkese selam olsun. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.